Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Anacığım kolay gelsin. Ne yapıyoruz?
Mancar pişireceğiz yarın.
Mancar arkadaşlar bakın. Darı mancarı. Göstersene mancarları şeyleri.
Bak.
Bakın arkadaşlar sirken, karasirken. Karasirken topluyor şu an.
3 milyon pazarda böyle bu.
3 milyonmuş mu?
Ağzında bak.
Şunlar arkadaşlar.
Domatesi bağladım bak be.
Kara mancarı arkadaşlar. Aman darı mancarı, darı mancarı. Biz darı mancarı diyoruz.
Şunu topartayım yarın baba.
Darı mancarı ve arkasından bağ toplayacağız. Şöyle bağ da toplayacağız.
Şu yıkayalım.
Bugün aha bak darı mancarı burada var arkadaşlar bakın. Bakın, bakın gördünüz mü? Tohumlanıyor bunlar artık. Oluyorlar artık.
Biraz daha olsaydı bu dondurucuya var.
Aha. Top var ya daha orada bir dünya var. Bakın arkadaşlar bunlar. Annem darı mancarı topluyor. Bak şu darı mancarı bak ana.
Bunlar mancarı.
Tohum olsun da bunlar anne. Ezan okuyan bakın arkadaşlar çiçek açığı gördünüz mü? Hiçbir şey yapmadım. Darı mancarı toplayı vallahi. Ana darı mancarı yoğurtlu mu oluyor? Nasıl oluyor bu bunun yemeği? Kavurması olmaz mı? Kavurması olur bunun.
Hiç denemedim ben ama.
Evet. Bakın arkadaşlar şu darı mancarı. Yok şu sahtesi bak, sahtesi de var burada ne?
Ha.
Sahtesini karıştırma ana. Bak burada sahteleri de var bunun içinde. Bakın bunlar gerçekleri arkadaşlar.
Sahte bak.
He, sahteleri de var. Bak şu ak sirken anne. Şu oğlum bak iyiymiş bak, iyiymiş bak ana. Ha bu da sirken.
Değil.
Sirken bu da akçasıymış bunun. Kupeli gelen vallahi bak.
Ben böyle bir şey yemem.
Yap yap bu da içine at doğrana. Bak şunlar şunlar.
Kabaktan mı çekeceğim ben?
Bak gördün mü? Bunlar da sirken. Bunlar da iyi mancar. Bunlar da oluyor ana. Karışık mancar gibi bak. Bakın arkadaşlar. Mancar topluyoruz bugün. Biberler için çok var, biberler için ana. Bakın arkadaşlar.
Toplarımızdan şey yaparız. Dondurucu bir poşet koyalım gene.
Değil mi?
2-4 tane koydum.
Doğru söylüyorsun ha.
Kış günü sirke, biber de sirkeli gene. Nare koymuş.
Komuş mu Naruş?
Aa. Döndü abla vermiş de.
He. Annem darı mancar toplaya. Ne güzel bak. Mancarlarımızı topluyoruz. Şu da var mancarlar da ondan çok büyüdü. Burada ot çok var. Gör ne?
Buradan tohum yapmamış. Sabah yoracaktım bir de.
Ne tohum yapmamış anne?
Bamya. Şaman, semüz.
Tohum var mı? He, dursun ama burası dursun da ot büyür hem boş ver.
Su orayla biçecek bu.
He he.
Tohum dökülüp kölemez orada.
Hem şey de var anne. İçinde iyi mancar bak bunun tohumu lan ne?
Bakın bak.
Domates göster arkadaşlar bakın bakın gelin. Anam domates göster ana iyi maşallah ana. Açık sarı kalsa ya.
10 tane.
Bak sarı bak işte bak şurada arka tarafında.
Heh. Baksanız arkadaşlar domateslere.
Ben hep kanalı buldum.
Çok güzel. Şurada var bak. Ey maşallah ne güzel domatesler.
Bahçesimizin
Şurada da var arkadaşlar bakın. Domatesler.
Bak.
Meyrem ablam götürdü bana bunları. He?
Bakın bunda ya bayağı en az 4-5 metre olması lazım.
Bakın lan uzamışlar ya. Domatesler çok uzamışlar. Vermişler mi bana?
Yok işte.
Dökmüş hadi annem.
Biberler.
Bak darı mancar gör, biber çok güzel içinde. Doklar biberlerimiz. Vallahi. Anam şimdi gir, ben de anamın yanına girer darı mancarı toplayalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Darı mancarımızı toplayalım. Bak şurada var darı mancarları.
Şimdi ot var, otları yok.
Bakın şöyle darı mancarları tepelerinden kırıyoruz. Gene yemek için. Bakın. Şu sahte darı mancarı. Şu gerçekleri. Bakın arkadaşlar. Acı biber demişler, baksana acı biberle. Acı biber bakın arkadaşlar.
Ya bu maymun da işte.
Tavuklar eşerlemişler anne.
Aa,
Nereden girmişler bilmiyorum. Kapılar kapalıydı. Bir yerden giriyorlardı anne.
yer mi var ki?
Bilmiyorum ki.
Yani yer varsa kan mancarın bütün her şeyi yerler.
Yerler domatesleri değiller.
Ben yarın hapise yapayım arzuları bulay.
Nereden bulacağını arızaları?
Ben babaya bakıp duruyorum.
Bakın arkadaşlar acı biberlerimiz burada geçene boğazını verlemiş. Çok güzel büyüyorlar. Ay canlarım benim. Büyüyorlar büyüyorlar kalan. Acıcılar bunlar. Annem şimdi darı mancaları toplasın. Ben toplayak şurada. Şurada var.
Fazla mı bana sıcak sıcak süper izledi.
Evet.
Bak böyle bunları alın topla sen de. Dondurucuya koyalım.
Bibere gördüm dökmüş anne biberle. Bakın. Şu biberle gördünüz mü bahçede? Artık dokum başladı. Hasat.
Şimdi küçük sağ olsun pazardan sağlam.
Bir iki defa bile almaz.
Olur bayram.
Biber döktüler ya. Baksana. Bakın arkadaşlar.
İnek su içecek.
Ya şurada darmancalar bakın ha. Gördün mü kenarlarda? Şurada darmancaları. Şu idili. Şu gerçeğe bakın. Bakın ha.
Zaten kabak olmadı şunu.
Kabak var mancarı mı?
Ha.
O nasıl oluyor ha?
Şundan alalım böyle soyuyoruz ya.
Yapraklarında mı?
Tabii.
Takipçimizi gösterelim bakın nasıl.
Küçük küçük kabakla atalım içine.
He, kabak bu mancarı yani.
Gidelim.
Bakın bat hocam şimdi.
Ben inek soyuyorum.
Bakın arkadaşlar şurada
İneklerim sabah karanlık oluyor.
bağlar da kaldı. Bakın arkadaşlar şurada.
Vallahi yapamayacak ineklerden sonra yaparız.
Önünde mancarla var ne ya? Önünde mancarla.
İnek yanıyor ya.
Bak şurada mancarla var önünde. Biberler.
Ya böyle içinde.
Biberler mancarla. Biberinize baksa ya.
Bakın arkadaşlar. Şurada bak mancarlarımız. Darıma. Bunlar şeyle sirken diyorlar bazı yerde.
Haydi abla geldi dün. Biberler dökmüş, gösterdi dışarıda.
Nerede gösterdi? Neyle gösterdi?
Kupası bizim ne ettiler ya?
Dışarı dökmüş mü?
Ha.
Ha.
Maşallah ne güzeller.
Güzel biberler ubuz o.
Ben de dedim bizim mi döktün Hakan dedim gösteriyor zaten Haydi abla dedi.
Çok güzel döktü biberler. Çok güzel. Bak dibinde hep biberler fideleri şeyleri.
Güzelmiş ya.
Halide ablamızın biber tohumu çok güzelmiş arkadaşlar.
Her şey zaten güzel ya.
Baksana çok güzel biber dökmüşler. Baksanıza.
Yarış ya.
Çok güzel. Çok güzel dökmüş.
Fakat spor bayanlar kulübü varmış.
Ah.
Spor kulübü. Bayanlar beni izlemişler.
Aa.
Evet. Şey öyle dedi Şenay abla Çorak'ta.
Evet.
Öyle dedi Şenay abla. Dedi oruç çalışıyorum dedi. Spor şeyini dedi.
Evet.
Bütün de seni izliyorlar dedi. Çok yemekler yapıyor diyormuşlar.
Teşekkür ederim.
Çok güzel giyiniyor diyormuş. Evde ayrı, iş yerinde ayrı, dışarıda ayrı diyormuşlar.
Aa.
Çok hepsine selam ediyorum. Çay içmeye gelin. Şenay abla hep anlattı böyle böyle dedi. Arabada beraber geldik bugün.
Evet.
Onunla anlattı böyle böyle dedi. <laughs> Hadi.
Darı mancarıyım gelsinler.
Mancar ye, mancar gelin.
<laughs>
Bakın. Tohumları alalım. Al şunu.
Tohum mancar tohumları var arkadaşlar.
Abu yağmur ne yapar onu?
Mancar tohumu. Göster bakalım takipçimizden mancar tohumu nasıl alıyoruz? Bakın arkadaşlar mancar tohumunu alıyor şu an.
Bunlar kalmış bağlanacak. Bunları da bağlayalım.
Ha bak. Açta var mancar. Bak belki yattı.
Oraya bağlandı burası kaldı. Yardım ben bağlarım ben.
Yağmur yağmadan.
Bunu alayım ben döverim ben bunu.
Arkadaşlar bakın. Nereden nasıl alıyorsun mancar tohumlarını?
Karşı dövüp bağlayacağız.
Bak domuz şuraya yatmış anne.
Yetişemedim. Böyle ayaklara bağladım.
He, bakın arkadaşlar annem şimdi mancar tohumunu alıyor. Sallanı dokunuyor mu anne? Dokunmadan mı alacak? Ah. Tohumları şimdi alıyoruz.
Tohumu hepsini ekmeyeceğim.
Ekmeğine kalsın. Ben çıkayım anne. Sen bırak. Mancar tohumlarını aldı.
Ne?
Mancar tohumları aldım ana.
Aldım.
Mancar tohumlarımızı aldık.
Tavuk mu yağ koymuş? Hakan buraya tavuk mu yağ Kapıdan geçiyor.
Tavuk var mı? Tavuk. Bak şunu maydanozu da şey yapmışlar. Görmüyor musun? Maydanoz yapmışlar. Burada. Maydanoz nasıl olacak bilmem.
Yeniden bari arabayı Ha.
Maydanoz. Aman sen anne ya. Şimdi yok. Bir tere içini bir tere bak biter aslında.
Yani. Tohumu hakkından götürsen yeter.
Eşya yemişler bütün.
Gel götür.
Mancar yetecek mi? Bak şurada mancarlar var anne.
Fazla sıcaksa yeriz bırak.
Sıcak iyice bak şu galaba bak galaba.
Al şunu.
Şöyle alam.
İler kovalamadı.
Bakın arkadaşlar. Darı mancarlarımız böyle. İçini rahatlatıyoruz.
İsmail!
Ne yapıyor?
Anam İsmail abimi çağırdı. Bakım yapıyormuş.
Telleri koparıyorlar.
<laughs>
Telleri koparıyorlar telleri.
İsmail agam.
Ekle ekle.
Bak ekle de ya İsmail aga.
Değil mi? Korktum ateş var onda.
Bak patlıcanı dökmüş arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir doğum berimiz yok bizim.
Her
Patlıcan. Ne güzel bak ana. Evet. Bakın arkadaşlar. Bizler işlere devam ediyoruz. Bağ toplayacağız. Darı mancarı topladık. Ne yapalım? Ne yapalım? İnekleri de ya şey yapmaya de ya. Dikkat olsun de ya. Mancarı yiller şey misiri yiller de ya.
Gel gel.
Yeter. Bakın arkadaşlar. Şeyi aldık. Ana şunu alsaydın da şeyi mancarı. Gelmeyin mancar. Aman darı mancarı. Fasulye döktüler. Çok güzel. Gördün mü bak anne şu nasıl birbirine girdi. Kenetlendi birbirini gördün mü? Şurası misir mancar boğdu. Bak mancar çok boğdu. Bak mancar gördün mü?
Mancar dibine kalıyor. Misir seni hiç yapmayacağım.
Yapmancayı da misir şey.
Yap. Misir zaten tadık yiyemiyoruz.
Şöyle. Yiyemedim. Mısırı çok sık yapacaksın. Çok sık yaptın mısırı.
Yani kokunu koyamayacağım.
Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Salatalıkla göstereyim. Gelin. Bakın salatalıkları gördünüz mü? Arada salatalıkları gördünüz mü? Ne güzel. Evet arkadaşlar şöyle kabağımızı verelim. Salatalık döküyor bakın. Şurada var mancarlara bakın. Gördüğünüz gibi. Şu mancar tohum kalsın değil mi? Şunlar tohum kalsın. Oy salatalıkları gördünüz mü? Gezelim gelin bakayım sizle. Bakın salatalıkla. Gencecikle. Yani iyi dilleri koparalım. Bak şurada salatalık var. Buna dayak kalkacağız da. Bakın dökmüşler. Ah canlarım. Bir tanelerim benim. Şu iyi dil tohum. Koparalım. Şunlar iyi mancar tohum olsun. Darı mancarı yani. Bak buranın zatalı tohum başka yerden aldım ben. İyi değil. Aşağısını kız kardeşim kayınvalidesi verdi. O çok güzel. Gerçekten tohumu bildiği yerden alıyor arkadaşlar. Bilmediği yerden tohumu sayıyoruz. Ben gibi kalıyoruz. Bak baş tarafı zaten var dökmüş de. Döküm var da bakayım. Ama şey değil ya. Metelecek gibi değil. Zaten kopardık bakayım. Bismillah. Zaten çıktılar ya. Fasulyemiz de bir iki bir iki dökmüş bakayım. Gördünüz mü? Arada fasulye var. İyi yeter. Bereket versin. Gördünüz mü? Ay canlarım. Yemek pişmek için fasulyemiz çıkmış. Daha yeni uzamış. 2 gün önce yoktu mesela. 2-3 gün önce yoktu fasulye yakın. Daha yeni uzayla. Gördünüz mü? Şimdi uzamış. Çok güzel. Bak uzamışlar. Şurada.
Ne güzel bak. Şurada da var. Maşallah diyelim. Maşallah maşallah. Mısırlar da püsküllenmişler. Salata da yiyelim değil mi? Hmm. Bahçede yemeği insan özle ya. Salatalıkları. Çok güzel oluyor. Vallahi. Mancarlara bak bir kucak. Böyle işte arkadaşlar. Trende geçiyor. Ne yapalım, bahçe işleri böyle. Mancarımız topladıkları mancarını. Şurada bağlarımız toplanacak. İşler böyle işte. Evet arkadaşlar. Küfemizle ot almaya gidiyoruz şu an. Bakın gördüğünüz gibi. Ah, küfe düştü. Eyvah. Küfemiz düştü. Anamın yaptığı küfe maşallah çok sağlam çıktı. Küfe gitti. <laughs> Küfenin ipi koptu. Küfe arkamda. Gelin bakalım. Ne yapalım, günlük işleri böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ablalarım, abilerim, teyzelerim. İşte devam. Geliyor bakay. Mısırlara bakıyor bir boy. Yeşillikler içinden geliyor aşağı. Gidiyoruz. Küfem de sırtımda. Bakın yeşillikler içindeyiz. Anam mısırı olmuş değil mi? Mısır çok güzel. Anam kutekleri boğazında bellemiş yıkı. Kutekler de var baksana orada kocamanlar. Mısır abla daha güzel gördün mü biberler?
Onları yok ya görme şeyleri yok.
Evet.
Şeyimi çubuk attı ya.
Ana baksana bu şey küfenin ipi şey olmuş.
Ay.
İpi koptu.
Ne olmuş?
Baksana çıktı.
Bakalım lamba yaksın ne?
Ana!
Şey.
Mancarları topladık. İşlere devam ediyoruz mu be?
Evet.
<laughs> İşler böyle işte arkadaşlar.
İnek sağacağım. Bir inek kaldı. Hakan şuraya bir çubuk girdi.
Nereden girdi? Çıkar. Gelin olması lazım ana.
İşte şunu.
Çıkmaz dibinde. Gelin bir gece duracak. <laughs> İpi bağlayayım anne, ipi bağlayayım. Nereden bağlanacak o ip?
Ne lan bu mu?
Bu yukarı çıktı ip.
Ne bu kadar bu?
Bir arkadaşlar.
Yarın yaptım bu.
Bir bakayım ben taşıyorsa küfür atıvereyim. Küfeyi sırtıma alacağım.
Bunu yeri götür buzalla.
Ben gideceğim. He?
Gelmeyecekler buzalla ye.
Buzala yemeyecekti annem.
İnek atamda sana sürecekler buzalla.
Aldık öyle değil mi ya?
Bakın. Yok vermedik ben aldıkları.
Onu da su verdi ve
Diğer inem zotlu etrafta.
iki bakış su içiyor.
İçer mi?
Tabii sabahleyin çünkü az geldi burası.
Sıcak var ya. Hava sıcak değil mi? Yazan mı hava sıcak?
Yağmurlu herhalde yine.
Yağmurlu herhalde. Hadi bakalım ben sırtıma alayım köpeği.
Al hadi. Köyün sapı yoktu, eğri duruyor.
Anam bu bu neyle böyle gör?
Dik dur.
Hadi bakalım.
Ben de öyle götüreyim. Ben akşam sabahı.
Ana bu ipi çok şey. Bunu biri kendi olsun. Bu acıtıyor mu sırtını?
Baba ip alacağım onu, ben alacağım.
Düşeceğim ama.
2 metre alacağım.
Kendi yok mu?
He?
Kendi ipi yok mu?
Vardı baba yapamamış.
Abo kopmuş bu. Arkadaşlar gidiyoruz biz sütü aldık da. Hadi bakalım. Kameraman Şabak Hanım. Konuş bakalım Şabak Hanım.
Evet gidiyoruz. Tarladan doğru eve.
Tarladan doğru eve mi gidiyoruz?
Bak fasulyeler.
Mısır'a baksanıza oldu. Her yer çok güzel oldu.
Bak mısırlarımız. Bak Hakan.
Göster göster. He?
Kabaklar yumurtala.
Alalım yumurtalarımızı.
Yumurtalalım.
Salatalıklarımız da çok güzel maşallah.
Bak salatalıklı.
Her yer yemiş oldu ana.
Bak.
Üzüm bağlarımız var.
Üzüm bağlarımız.
Kartılıyorlar ne? He.
Fasulyelerim.
Fasulye yani.
Geldik. Koy dışarı koy.
Uçuyor.
Kabul alsın koy. Yemleri yiyecek, su içecek, altın temizlenecek. İner savalım.
Ay. Gidemedim bana.
Dur.
Hadi bakalım.
Hı.
Yemlerini vereyim ben kocamanları.
Götür yemleri oradan. Ben yine savayım.
Arkadaşlar. Anam götür yemlerini diyor. Yemlerini getireyim bakay. Yemlerini önce dışarıdakileri. Ona bakılır nerede acaba? Hangileri? Dışarıları diyeceğim. Yemlerini verin dışarıları. Bakın civcivler, paranın aldığınız civcivler burada bakın. Kocaman oldular. Kocaman kocaman bakkal gibi oldular. Kartal gibi. Allah Allah. Anam yumurtlamışlar diye. Şunları soyacağız şimdi. Öyle işte. Darı mancalarımız toplanıyor. Yemeklerimiz oluyor. Darı mancarın yemeğini de göstereceğim ben size arkadaşlar. Ne yapalım, böyle bir günler geçiyorlar işte. Ah gide. Değerli saygıdeğer. Değerli ablalarım, değerli abilerim. Bu güller sizlere gelsin. Çok güzel açtı. Nakış nakış Yüce Rabbim yaratmış bunları. Bakın. Nasıl gördünüz mü? Çok güzel.
Ezan okuyan bakın arkadaşlar, çiçek açıyor, gördünüz mü? Hiçbir şey yapmadım. Gördünüz mü arkadaşlar? Akşam ezanı okurken çiçek açtı. Allah'ın hikmeti değil de nedir? Evet arkadaşlar. Bakın bu darı mancarı. Darı mancarını az toplamıştık. Topladığımız mancarımızı pişirdik ve böyle bulgurlu yoğurtlu yemeğini yaptık. Ve yiyoruz. Anacığım, afiyet olsun.
Ne? Soğan.
Yemeği yaptık, yiyoruz değil mi?
Evet, çorba yaptım, taze fasulye yaptım.
Evet.
Biber turşusu yaptım, mancar pişirdim.
Evet anacığım.
Evet.
Mancarımız, darı mancarımızı pişirdik ve yiyoruz.
Aynen.
Lezzetli mi lezzetli darı mancarı.
İşte.
Şişti mi ana?
Evet, çok mancar iyi.
Hadi bakalım mancarıyı ye. Takipçimiz ne diyorsun?
Bizi takip etmeyi unutmayınız. Abone olunuz.
<laughs>
Görüşürüz inşallah. Karpuz ama diyorum ben.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.